Aşağıdaki grafikte bir günde yüz seksen adet oyuncağın üretim yapıldığı fabrikada üretilen oyuncakların renklere göre dağılımı verilmiştir. Şimdi üç yüz altmış dereceye karşılık yüz seksen geliyorsa demek ki derecenin yarısı kadar olacak. Yani, e, altmış tane mavi, kırk beş sarı, otuz mor, e, iki yüz on, altmış daha iki yüz yetmiş, buraya da doksan kaldığı için kırk beş tane de pembe. Bu fabrika mor renkte ürettiği oyuncakların günlük üretiminde kaç adet artış, artış sağlarsa. Şimdi bu, e, kaç dedik biz? otuz taneydi değil mi? X tane artış sağladı değil mi? X artı otuz oldu. Ama, e, toplam yüz seksen oyuncak vardı ya. Bu, e, oyuncak sayısı da arttı değil mi? Tüm oyuncakların sayısı da. E, bu olasılık kaça eşitmiş? bir bölü dörde. E, buradan ne oldu? dört x artı yüz yirmi eşittir. E, x artı yüz seksen. X'imizi buraya attık. dört x'ten bir x çıktı. üç x. yüz seksenden yüz yirmi çıktı. altmış. X de buradan nedir? yirmidir. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.